E, o mitinglerde miting organizasyonu, o yapıda sizce sorgulanmalı mı?
Yani yani her dönemde, her devirde e, bir tür bir değişik isimlerle, kimi zaman e, ulusalcı, kimi zaman e, demokrat, kimi zaman e, başka bir isimle e, işte e, zaman zaman çıkıp ya da işte irticaya karşı e, ayaklanma şeklinde e, çeşitli adlarla ama aynı amaçla zaman zaman bu tür e, e, Jakoben bir devlet arayışı ve e, talebiyle ortaya çıkanlar oluyor.
Evet.
Ya da işte rejimin devamı adına, bekası adına hukuk rafa kalksın, demokrasi e, e, demokrasi bu topluma fazla geldi, ağır geldi diyen e, bedbahtlar her zaman olabiliyor.
Evet. Peki bu Cumhuriyet mitingleri o dönemde sizce yirmi yedi Nisan sürecinin öncesi oluyor. Soruşturulmalı mı?
Elbette soruşturulmalı. Yani bu ülkede eğer meşruiyeti zorlayan, toplumun iradesi üzerinde e, baskı oluşturan, toplumun seçtiklerini beğenip beğenmeme imtiyazını kendinde gören, toplumu e, vesayet altına almak isteyen, toplumu, sivil toplum örgütlerini, siyaset kurumlarını vesaire vesayet altına almak isteyen, e, siyasetin etki ve yetki alanını daraltmak isteyen, toplumu korku tüneline hapsetmek isteyen hangi tür girişim, hangi adla yapılmış olursa olsun soruşturma kapsamında olmalı.
Ama şimdi